Şimdi çarpma işlemi yaparken neden basamak kaydırırız, buna bakmaya çalışacağız. Örneğin burada 14 ile 23 sayısı verilmiş. 14 ile 23'ün çarpımını yapalım. Öncelikle şunu yazalım. Bakın buradaki 4 birler basamağında, 4 ve 3. 4 ve 3 birler basamağında. 1 ile 2 de onlar basamağında. Bunları bir yazalım. Onlar. Şimdi 4 ile 3'ü çarparsam ne olur? Yani birlerle birleri çarparsam birler basamağına yazmam gerekir değil mi? 4 ile 3'ü çarptım. 12'nin ikisi elde var 1. Yani aslında bu ne demek? 4 ile 3'ü çarptım. 12 tane birlik yaptı. 12 birlikte 1 onluk 2 birliğe eşit olduğu için birler basamağına 2 yazdım. Buradaki 1'i de onlar basamağına yazacağım. Şimdi 3 ile 1'i çarpıyorum. Yani 1 burada ne? Onlar basamağında. 3 ne? Birler basamağında. O zaman 3 ile 1'i çarptığım zaman onlar basamağına yazmam gerekir. 1 de elde vardı burada. 3 ile 1'i çarptım 3. 1 de elde var burada 4. 4'ü de buraya yazdık. Geldik şimdi 2 ile 4'ü çarpmaya. 2 burada ne? Onlar basamağında. 4 ne? Birler basamağında. 2 ile 4'ü çarptım 8 ama onlar basamağına yazmam gerekir değil mi? Çünkü onlar basamağındaki bir sayıyı birler basamağındaki ile çarpıyorum. Onlarla birleri çarparsam onlara yazmam gerekir. O yüzden buraya 8 yazıyorum. Çünkü burası birler basamağı oldu. Burası onlar basamağı. 8 de onlar basamağında olacağı için onu da onlar basamağına yazdım. Bakın aslında burada ne yaptım? Bir tane basamak kaydırmış oldum. Devam edelim. 2 ile 1'i çarpalım. 2 çarpı 1 2. Peki ikisi de onlarda olduğu için, yani 1 de onlarda, 2 de onlar basamağında olduğu için bunu da onlarla onların çarpımında yüzler basamağına yazmam lazım. Burası birler basamağı. Burası onlar basamağı. O zaman şurası da yüzler basamağı olur işte. Getiriyorum. 2'yi de buraya yazıyorum. Bakın burada aslında şimdi ne yapıyoruz biz? Toplama işlemi yapıyoruz değil mi? Toplama işlemi yaparken buradaki boşluğun anlamı aslında sıfıra denk geliyor. Sıfırın toplama ve çıkarmada bir etkisi olmadığı için biz burayı işte sıfır yazmıyoruz da boş bırakıyoruz. Ama buradaki işlemin aslında sıfırı vardır. Şimdi bu işlemi yapalım. Toplamayı yaptığımız zaman da 2, işte 2 elde var 1 3. 322 sonucuna ulaşmış oluyoruz. Basamak kaydırmamızın sebebi de budur.